Sayın Bakan, 1987 yılında hizmete açılan Tekirdağ Çorlu Havalimanı sivil ve askeri amaçlarla kullanılan bir havalimanı olup sivil havacılık faaliyetleri için terminal binası ve diğer tesislere sahiptir. Bugün İHA ve SİHA araştırma geliştirme test çalışmaları Çorlu Havalimanı'nda yapıldığı için söz konusu havalimanı ne yazık ki yöre halkına yeteri kadar hizmet verememektedir. İHA ve SİHA çalışmalarının devam etmesi ülkemizin savunma sanayi açısından tabii ki çok önemlidir. Ancak Tekirdağ ve Trakya illerinin kalkınmasında bu tesislerin gelecekte de çok önemli bir rol üstleneceğine inandığım için havalimanının büyütülmesinden ve iyileştirilmesinden yanayım. Bu nedenle havalimanında iyileştirmeler, yeni pistler, teknik bakım üniteleri yapılmalı ve Çorlu'muza hem askeri hem de sivil alanda gerekli yatırımlar ve her türlü destek sağlanmalıdır.